Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle duyguların büyülü dünyasına bir yolculuk yapacağız. Hazır mısınız harika bir maceraya? Hadi bakalım, ilk durağımızda hangi duygu bizi bekliyor? Bu emoji mutlu. Gülüyor, çünkü belki en sevdiği oyunu oynuyor. Mutluluk, en küçük şeylerde bile kocaman bir sevinç bulur. Sen en son ne zaman bu kadar mutlu oldun? Bu emoji üzgün. Gözleri dolmuş. Belki sevdiği oyuncağı kırılmış. Üzülmek de çok normal bir duygu değil mi?
Bu emoji biraz kızgın görünüyor. Belki sıra ona gelmemiştir ya da biri onun kalemini almıştır. Bazen biz de kızarız. Önemli olan bunu doğru şekilde anlatmak.
Bu emoji korkmuş. Bazen karanlık, bazen bilmediğimiz şeyler bizi korkutabilir. Ama unutma, korkmak cesur olmadığımız anlamına gelmez. Korkmak da doğal. Korkunca büyüklerinden yardım isteyebilirsin.
Bu emoji çok şaşırmış. Acaba sürpriz bir hediye mi aldı? Şaşırmak bazen heyecanlı olabilir.
Bu emoji biraz utanmış. Yanaklarımızda hafif bir pembe, kalbimizde minik bir fısıltı. Sanki görünmez olmak istermişiz gibi. Belki herkes ona bakarken konuşması istenmiştir. Utanmak da olur bazen ama zamanla geçer.
Bu emoji çok sevgi dolu. Ailesini, arkadaşını ya da bir kediyi çok seviyor olabilir. Sevgi paylaşınca çoğalır, değil mi?
Bu emoji çok yorgun. Belki uzun uzun koşmuştur ya da çok oyun oynamıştır. Dinlenmek vücudumuz için önemlidir.
Bu emoji yaramazlık peşinde. Belki komik bir şaka yaptı ya da gizlice saklandı. Eğlenmek güzel ama kimseyi üzmeden.
Bu emoji kararsız. Çilek mi çikolata mı? Oyun mu çizgi film mi? Seçmek zor olabilir ama düşündükçe kolaylaşır.
Bu emoji çok kendine güveniyor. Ben bunu yapabilirim, diyor. Sen de bir şeyi başardığında böyle hisseder misin?
Bu emoji biraz hasta. Belki ateşi var ya da karnı ağrıyor. Böyle zamanlarda dinlenmek ve doktora gitmek en iyisi.
Peki sen şu anda hangi duyguyu hissediyorsun? Mutlu mu, yorgun mu, belki şaşkın? Her duygu değerlidir. Onları tanımak bizi daha güçlü yapar. Eğer bu yolculuk sana iyi geldiyse, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Seninle duyguların renkli dünyasında yeniden buluşmak dileğiyle. Hoşça kal, sevgiyle kal.